Merhabalar. Bugün çok uzun zamandır aklımda olan bir konuyla karşınızdayım. Matematik tarihi. Ne zamandan itibaren başladı, nasıl bir gelişim gösterdi, bu süreçlerde hangi matematikçiler katkı sağladı, hayatları neler yapmışlar vesaire. Bunlardan bahsedeceğiz. Tabii bunları tek bir videoda anlatmak biraz yorucu olur, sıkıcı olur vesaire. O yüzden birkaç bölümde bahsedeceğiz. İlk olarak matematik sözcüğü nerede ortaya çıkmıştır? Buradan başlayalım. Matematik sözcüğü ilk kez M.Ö. 550 civarında Pisagor Okulu üyeleri tarafından kullanılmıştır. Yazılı literatüre girmesi Platon'la birlikte M.Ö. 380 civarında olmuştur. Kelime manası öğrenilmesi gereken şey, yani bilgidir. Bu tarihlerden önceki yıllarda matematik sözcüğü yerine yer ölçümü manasına gelen geometri ya da eski dillerde ona eşdeğer olan sözcükler kullanılıyordu. Matematiğin nerede ve nasıl başladığı hakkında kesin bir şey söylemek mümkün değildir. Dayanak olarak yorum gerektiren arkeolojik bulguları değil de yorum gerektirmeyecek kadar açık yazılı belgeleri alırsak, matematiğin milattan önce 3000-2000 yılları arasında Mısır ve Mezopotamya'da başladığını söyleyebiliriz. Herodot'a göre matematik Mısır'da başlamıştır. Bildiğiniz gibi Mısır topraklarının %97'si tarım elverişli değildir. Mısır'a hayat veren Nil deltasını oluşturan %3'lük kısımdır. Bu nedenle bu topraklar son derece hayati önem taşır. Oysa her sene yaşanan Nil Nehri'nin neden olduğu taşkınlar sonucunda toprak sahiplerinin arazilerinin hudutları belirsizleşmektedir. Toprak sahipleri de sahip oldukları toprakla orantılı olarak vergi ödedikleri için her taşkından sonra devletin bu işlerle görevli geometricileri gelip gerekli ölçümleri yapıp toprak sahiplerine bir önceki yılda sahip oldukları toprak kadar toprak vermeleri gerekmektedir. Heredot, geometrinin bu ölçüm ve hesapların sonucu olarak oluşmaya başladığını söylemektedir. Matematiğin doğuşu hakkında ikinci bir görüş de Aristo tarafından ileri sürülen şu görüştür. Aristo'ya göre de matematik Mısır'da doğmuştur. Ama Nil taşmalarının neden olduğu ölçme hesaplama ihtiyacından değil, din adamlarının, rahiplerin can sıkıntısından doğmuştur. O tarihlerde Mısır gibi devletlerin tek entelektüel sınıfı rahip sınıfıdır. Bu sınıfın geçimi halk veya devlet tarafından sağlandığı için entelektüel uğraşlara verecek çok zamanları olmaktadır. Kendilerini meşgul etmek için başkalarının satranç, biriç, go gibi oyunlar icat ettikleri gibi onlar da geometri ve aritmetiği, yani o zamanın matematiğini icat etmişlerdir.
Bu her iki görüş de doğru olabilir. Rahipler geometricilerin işini kolaylaştırmak istemiş ya da dağıtımın adil yapıldığını kontrol için üçgen, yamuk gibi bazı geometrik şekillerdeki arazilerin alanlarının nasıl hesaplanacağını bulmuş ve bu şekilde geometrinin doğmasına neden olmuş da olabilirler. Matematiğin yazılı tarihini 5 döneme ayıracağız. İlk dönem Mısır ve Mezopotamya dönemi olacak. Bu dönem aşağı yukarı M.Ö. 2000 ila 500 yılları arasında kalan 1500-2000 yıllık bir zaman dilimini kapsayacak. İkinci dönem M.Ö. 500 ile M.Ö. 500 yılları arasında kalan ve Yunan matematiği dönemi olarak bilinen 1000 yıllık bir zaman dilimini kapsayacak. Üçüncü dönem milattan sonra 500'lerden kalkülüsün yani analizin başlangıcına kadar olan ve esasda Hint, İslam ve Rönesans dönemi Avrupa matematiğini kapsayacak olan 1200 yıllık bir zaman dilimini kapsayacak. Dördüncü dönem 1700-1900 yılları arasında kalan matematiğin altın çağı olarak bilinen klasik matematik dönemini kapsıyor. 1900'lerin başından günümüze uzanan ve modern matematiğin çağı olarak adlandırılan içinde bulunduğumuz dönem de 5. dönem olacak. Her dönemi ayrı ayrı ele alıp eldeki kaynaklar çerçevesinde o dönemdeki matematiğin gelişimi, katkı yapan matematikçileri, matematiğin toplum hayatındaki yeri ve o dönem matematiğinin temel özellikleri hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Sıradaki videoda birinci dönemi yani Mısır ve Mezopotamya matematiğini ele alacağız. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.
Okay.